Akü biterse a, izahı yok bunun, izahı yok. Hemen arabayı kapattık. Hemen kapattık, gerek yok. Zaten sesimi bastırıyordu vır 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 vır. Dışarısı da esiyor sonuçta. Sonuçta şu anda e, şeydeyim. Neydeyim efendime söyleyeyim. Şöyle ışık vursun da arkadaşlar profesyonel bir yayın olduğunu anlayın. Ya sizi çok özledim. Burada üç saat ne yapacağımı bilmiyordum. Dedim Rabbim fakat yayın açayım, konuşayım iki dakika be. Ee, <clears throat> bekle saklanayım dur. Burada çeşitler hiç bitmez uygun. Çünkü premium yok çoğunuzda, anladın mı? Burada çeşitler hiç bitmez. Uygun fiyat hiç bitmez. A yüz bir harca harca bitmez. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Fakat bugün sizlere Rabbim bit pazarı vlog çekmeye gel- <laughs> Çoğunuzda premium olmayınca Nasti'nin bir anda çıkış şekli. Neyse e, Rabbim, Rabbim, Rabbim. Aman! Ver canım müziği, ver coşkuyu, ver etkiyi, gör etkiyi. Günaydınlıklar canlarım, ciğerlerim, günaydınlıklar. Uzuncum hoş geldin, Barındır hoş geldin, Cemre'cim hoş geldin, Erdemcim hoş geldin, Kuhyesun hoş geldin, Reso Dayım hoş geldin, Askın hoş geldin, Kadir'cim hoş geldin. Hepiniz hoş geldiniz sevgili dostlar. Ne yapıyorsunuz ya? Keyfiniz nasıl? Her şey yolunda mı? E fakat ne yapayım? Kürkçü dükkanına geri döndü. Tatiller matiller, gör canım orada, bak bir oradayım, bak bir buradayım. Sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Muhteşem bir e, pazartesi gününden. Ay, bugün salı mı? Bugün salı mı? Ha, muhteşem bir salı günü. <laughs> Muhteşem bir salı gününden hepinize merhabalar diliyorum ya. Merhabalar. Mükemmel e, bir enerji var üzerimde arkadaşlar. Her zamanki gibi. Fazla mutlusun gıcık. <laughs> Sağ sağ ol, hoş geldin. Boksayancım hoş geldin. Mutluluğun fakat size geçsin, daimi olsun inşallah Rabbim. Senin için pazartesi. Benim için pazartesi olsun diye düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü e, tatil İstanbul'a geldiğimden beri dün sabah sekizden hatta yedi buçuktan akşam altı buçuğa kadar aralıksız temizlik yaptım. Ev ahıra dönmüş, ahıra. Anladın mı? E, bu kedi kumları dökülmüş, kedilerin bokları, kedilerin bokları götlerine yapışıyor. E, inanılmaz ya, barınak gibiydi ev falan. Hiç dinlenemedim ama bomba gibiyim fakat biliyorsun. Her zaman neşem keyfim yerinde, bomba gibiyim her zamanki gibi. İstanbul'da biraz dursun morali düşer. Evet evet, biraz daha İstanbul havasını solumaya devam, Rabbime bin şükür. Ee, özledik ve ben de sizleri özledim sevgili dostlar. Ee, çok yoğun bir yayın açamasam da Bodrum'dayken işte internetidir pufudurucusu olabildiğince iki üç yayın açmaya çalıştım. Ola, e, fakat olduğunca asla sizi unutmadım. Sen beni biliyorsun. Denize girmek yerine yayın açtım. Bunu da biliyorsun. Biliyorsun bunları. Ee, The Kubacım'ın tatil bitmiş. Selamlar. Hoş geldin. İstanbul burası kardeşim. Adanın enerjisini emer. Bu arada Şaka bir yana arkadaşlar, her zaman biliyorsunuz beni her gördüğünüzde muhteşem enerjim var. Okey tamam işte muhteşem ama resetlenmiş gibi oldum. Ee, zaten Marmaris'i falan çok özlemiştim. İstanbul'a geldiğimden beri gerçekten e, buna ihtiyacım varmış. Bir gittim yavrum. Çek, çek fişi bitir işi. Bittim ben, tükendim. Hemen kendimi Ege'nin kollarına verdim. Hemen bak, hiçbir şey yapmasam da, denize girmesem de, gezmesem de, tozmasam da sadece oranın havasını e, solumak bile yetti. Rabbim sizlere de nasip etsin. E, mutlaka bir Ege'ye gidin yavrum benim. Ege kıyılarına bir gidin bakalım. Bir şişip gelin yani. Ben İstanbul'a geldim, daha mutluyum. Cemre'cim hoş geldin. Kimisi de İstanbul insanı, yapacak bir şey yok. Ben Ege insanı olduğum için oraya gittiğimde bir gençleştim resmen. Bu kadar mı fark eder gibi oldum yani. Ee, neyse devam, <clears throat> devam edelim. Alanya'yı da bekleriz. Bitli Juicy Alanya'ya ben geleceğiz inşallah. <laughs> Şey değil mi? Oraya da geleceğiz inşallah. Bakacağız yavrum. Ha. Gayeciğim hoş geldin. on birinci ayını kutluyormuş. Kesene bin bir bereket. Daimi olsun inşallah. Hoş geldin. Hoş geldin. E siz ne yaptınız bu sırada? Siz ne yaptınız bakalım? Dedikodu var mı? Bir şeyler oldu mu hayatınızda? Yine alık gibi eski sevgililerinize mi yazdınız benim boşluğumda? Yayında ben sizi toparlıyorum, dur diyorum, yapma diyorum da benim yokluğumda ne boklar yediniz, ötün bakalım. Ayberk Olga'ya hoş geldin. Beşinci ayını kutluyormuş. Kesene bin bir bereket. Daimi olsun inşallah. Çekiliş oldu mu? Geçen olacaktı. Çekilişi yaptık zaten, kodlar dağıtıldı diye biliyorum. Yemek sepeti kodları. Bugün bir çekiliş daha yaparız sevgili dostlar. Üstelik bir değil, beş, on değil, yirmi değil, yirmi, elli liralık kod veriyoruz. Hadi bakalım. Yine aç karınlarımız doysun. Paraları ezdik tatillerde. Şimdi kuru ekmek banıyoruz ekrana. Bari karnımıza iki lokma bir şey girsin ee, adıyla. Yemek sepetine buradan çok teşekkür ederim. <laughs> Aç karnımızı doyurduk. Bugün de çok şükür Rabbime tarzında kodları da Nasti çok hızlı dağıtıyorsun. Bekle biraz, günlere böl. Ama söz ağızdan bir kere çıktı. Tamam, bugün de dağıtalım. beş gün sonra, yedi gün sonra bir daha dağıtırız, tamam mı? Aa, çok güzel kız. O sırada ekranda böyle izliyorsunuz değil mi? Bak şimdi bak. Evet. Oh. <laughs> Piksel Anadolu. Aynen. Tamam. Oy, bombastik şarkı. Allah ha ha. O oyunu yine unuttum. Tam buraları biliyoruz zaten. Bir bok katmıyor bize, geç.
Ne oldu? Ne oldu? Kırıldı kolum kanadım. Olmadı, tutunamadım. Allah'ım. Ay ay ay. Beş camla şu yaptığım hareketlere bak Allah'ım. Rabbim. Allah'ım. Nereden kaçayım? Nereden kaçayım? Na, nasıl, nereye gideyim? Dur Okan için şunu düzelteyim. Nerede boşluk kaldı yavrum bakayım. Bakayım. Okan oldu mu? Oldu mu? İçelim yapacaktım. Ellerim titriyor. Ellerim titriyor Allah'ım, yapacaktım. Yapmıştım diye bağırırken. Doldu gönlüme hadi içelim. Acıların yerine. Vur kadehlere hadi içelim. İçelim her gece karabiberim. Vur kadehlere hadi içelim. İçelim her gece zevki sefa. Doldu gönlüme hadi. Ne yapıyor bu ya? Abi ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Vur kadehlere hadi içelim. İçelim her gece. Neden ben ne geçemeyecek miyim ben bu oyunu ya? Ben bu oyunu yapamayacak mıyım ya? My Little özür dilerim de ben bu oyunu...
İçime içime vursun ritim içime. Basın volümünü aç da işlesin içime.
Ay biz arkadaşlarla toplandık, senin bu yazına var ya gül gül öldük. Gülke bu F P S hoş geldin. Neyse arkadaşlar tamam. Tamam nanay gülüm, nanayto, finito, Mortingen, Streise, alright, is everything okay falan. Akşam ikinci e, parti yayın açabiliriz. Bilginiz olsun sevgili dostlar. Spider-Man oynarız. E, iki lafın belini kırarız. Akşam dedikodusu yaparız. Şunu izle demiş. Nedir bu bakalım?
Bunun dört canı var. Neden? Bunun dört canı var. Ya. Bak bak dumanlar çıkıyor. Ne bu? Oo, adamın şapkasındaki mantara bak.
Fenalığa fenalık da zehir gibi. İki yüzlüler, iki yüzlüler. Arkamdan konuşmayın iki yüzlüler.
İki yüzlüler, iki yüzlüler, arkamdan konuşmayın iki yüzlüler. Hadi!
<laughs> Günaydınlıklar diye başlayacaktım az kalsın. Peki size dün yarın sabah görüşürüz, sabah yayın açarım deyip bu saatte açmam. E, fakat kral yayıncıyım tabii efendim. Günaydınlıklar, iyi öğlenlikler, iyi akşamlıklar, iyi ikindiler falan. Günün hangi saatinde hissediyorsan kendini hoş geldin sevgili dost. Kaan Çiftçi hoş geldin, Miraç'cığım hoş geldin, ben Furkan hoş geldin. Talih oyunu sevmiyorum. Otomatik olarak sevmiyorum. Ne kadar güzel olursa olsun bana bir kaşıntı geliyor. Bana para deme fakat. Bu içim kalkıyor. Yapma bunu canım be. Dün koyduğun şifreyi unuttun mu ya Nasti? Vallahi unuttum gibi bu arada. Şimdi bir dakika mağaza diyelim. Oyuna bakalım. doksan dokuz, doksan dokuz lira mı oyun? Değilse, değilse, yani değilse otuz iki lira. Hı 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 hı. Tamam. A, sepete ekle. Kendim için al. Sus bakayım. Satın al. Neyse şimdi satın alma işlemini yapmayalım, sonra halledeceğiz biz. Nasti dün ye, ne yedin? Dün ne yedim? Ay. Bir ta, dur bir dakika, bir şey yapmışım. Bir tavuk pesto soslu, beni dinle hemen veriyorum size, pesto soslu kremalı tavuk. Mükemmel bir şey. Tavuğu al göğsü. Pata pata kata kata çata çata fata fata. Doğradın mı bu şekilde? Tamam efendim. Yallah. Biber birazcık çıkı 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 çıkı.
Pe- pesto. Bir dakika anlatacağım şimdi. Biberleri doğra, soğanları birazcık doğra, tamam mı? Ama bak tavukları julienne julienne kes. Anladın mı? Julienne julienne kes. Kestin mi? At baba tavaya, onları bir kavur. Kavur, iyice kavrulsun, pişsin o tavuklar. Ondan sonra hemen bir tane krema, üç kaşık, üç tatlı kaşığı pesto sos. Şıkıdık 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 şıkıdık. At bakalım üstüne. Bir on dakika daha pişsin. Bana teşekkürler edeceksin. Rabbim diyeceksin. İyi ki seni karşıma çıkardı. İyi ki seni takip ettim ve kurban olurum yoluna diye. Öyle de güzel bir tat. Netflix'e geldiğinde Türk yapımı dizi olarak dedim ki Netflix'e yakışır bir şekilde gerçekten çok güzel. Normalde ön yargılıyım demeyelim de birazcık, yok ön yargılıyım ya. Türklerin yaptığı bu Netflix içerikleri falan filan dizileri falan yani oturmuyor sanki, bir şey eksik gibi geliyordu ama Atiye'nin konusunu kavrarsanız eğer, ne bileyim arkeolojiyle, mitolojiniz, mitolojiyle falan, şamanlıkla, şunla bununla bir çıtır ilginiz varsa, ilgileniyorsanız biraz absürt bir oyunculuk gibi geliyor falan dizinin içinde ama mükemmel. Ben bayıldım. Atiye'yi tek solukta izlemiştim. Aşk yüz bir. İçeride Karadayı e, ne içeride Karadayı, Kurtlar Vadisi Pusu falan istiyorum. Kurtlar Vadisi Pusu olmaz canım benim, kusura bakma. Behzat Ç'yi de ekleyebiliriz. Olabilir. Arkadaşlar Kurtlar Vadisi dediğiniz diziyi hiç izlemedim ama olayı şu değil mi? Ratata patata çatata racon tak pat çat pat falan yani olmaz. Ezel'i zor bitirdik zaten. İnan ki Ramiz Karaeski'nin o racon sahneleri, birbirlerine vurmalar, öldürmeler falan, bir kan göreceğiz diye elimiz ayağımız titredi, ilerlettik falan. Olmaz. Agnus değil bu arada. Hemen şarkıyla sana eşlik ettim. Nickname'ini falan hakkını verdim. Kesene bin bir bereket yavrum benim. Aramıza hoş geldin. Çok teşekkür ediyorum. Oylamaya gerek yok. Bak oy... Demokratik bir kanal burası arkadaşlar. Demokratik. Derhal oylama açılsın efendim. Ee, sal içeride Kuzey içeride izle, içeride de kim oynuyordu? O bir tane çok güzel kız vardı ya. Neydi onun ismi? Hadi Allah'ım, ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Dışarıyı seyrediyormuş gibi yapayım. Belki dağlar duman duman savrulur.
Der ki. Değil, anladın mı? Spor yaparken motivasyon verir, der ki ya terliyor lan vücudum, demek ki harekete geçti lan kaslarım, süper lan, iyi bir şey lan bu. Dersin, o başka. O başka, bu başka. Sevgili dost iyi yayınlar demiş. On the walls, hoş geldin. Sağ sağ ol yavrum sevgili dost. Anladın mı? Spor yaparsın. Dersin o terliyorum lan. Ona. <laughs> O iyi lan bu, iyiymiş lan bu falan dersin, okey. Aksi tahmin edilemez. Ruslar Antalya'ya nasıl adapte oluyorlar ben de şaşırıyorum. İki defa gittim. İkisinde de pişik oldum. Ya onların da hasret çekiyorlar ya yavrum. Ondan. Şimdi insanın elinde bak elinde olmayanın yok. Elinde olanın kıymetini anlamaz insanoğlu, elinde olmayan kıymete biner. O tarz bir söz. Kim bu? Kim ayağımı kemiriyor? Ya sen de kim? Sen de kimsin? Bir bak. Çiki çiki. The show, the show, the wiggle wiggle. Çiki çiki. Yerim seni. O kadar tatlı bir şey ki bu. Bunu kıyamıyorum. Nasıl vereceğim bilmiyorum. İnanın ki evde iki kedi olmasa kesinlikle bırakırdım bunu kendime. Mari anneme benziyor. O yüzden, o yüzden, o yüzden canım benim. E,
Ne?
dünya, bak mesela dünyanın en uyumlu çifti olduğumuzu hemen kanıtlayacağım. Benim en sevdiğim yemek ne?
Patates püresi.
Gördün mü? Benim en sevdiğim e, sanatçı kim?
Nasıl böyle bir şey yok ama ya.
Benim en sevdiğim, en beğendiğim futbolcu kim?
Neymar.
Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Benim en sevdiğim spor aktivitesi ne?
Buz pateni.
Tanıyamamış beni daha. En sevdiğim spor aktivitesi adam dövmektir. <laughs> Kontrat sonrası. Yani kontrat sonrası diyelim ki kontratım bitiyor. Adam diyor ki sen diyor bu kadar oturuyordun ama şimdiki fiyat yüzde yirmi, otuz, kırk, ben bu kadar arttırdım. İşine geliyorsa işine gelmiyorsa ben seni çıkartabilirim çünkü içeriye bu fiyat gibi. Tamam, okey. Mantığını kavradık Rabbime bin şükür. Anladık anladık tamam. Okey okey.
Dudağının kenarında ne var? Ne var? Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok Cemal Ağar. Hoş geldin Cemal Ağar. Almanya'dan kızım gelecek çık. Ha, Almanya'dan kızım gelecek çık. Aynen aynen. Bu daha iyi, daha doğru bir örnek oldu bu arada. Tatlı mı tatlı hepimize selamun aleyküm aleyküm selam. Nasılsınız, iyi misiniz? Halinizi hatırınızı sorduğumuz çıtır pıtır küçük dostlar meclisi tarzında bir yayın oldu. Yarın güzel bir yayında görüşmek üzere. Sizleri seviyorum.